Evet, merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomla sizin karşınızdayım. Geçen bölüm ev yapacağım demiştim. İleriye sahil kenarına yaptım bir ev. Ee, isterseniz oraya gidelim. Ama ilk önce şuradan. Bunlar bir tane yatak, şunu alalım. Şu saplingleri alalım. Şunları büyütürüz orada. Bunlar kalsın burada. Geri almaya geleceğiz çünkü. Burası bizim dağ evimiz olarak kalacak. E şunları alalım. Şuradan Diamond Sword yapalım ya. Oo. Arkadaşlar bunları bırakıyormuşuk. Az kaldı. Ee, yapıyorum, yaptım. Son pişmanlık fayda etmez. Ondan sonra arkadaşlar bir canavarla savaşırken gücümüz değişir. Arkadaşlar heh, açtım. Evet arkadaşlar. İkinci katını şimdi çıkmayı düşünmüyorum. Daha sonra belki. Lan. İnek öldürsek mi ki ya? Yok be, demir yapar, demirden yaparız. Evet arkadaşlar, evimiz burası. İkinci katı yani daha çıkmayacağım. Arkadaşlar çok odun kesmek zorunda kaldım. Böyle dengesiz olmuş demeyin çünkü küçük küçük odalar halinde. Ve şimdi de saplingleri buralara ekeceğim. Bir, bir, iki, üç, dört, dört mü oldu? Üç, bir, iki, üç.
Arkadaşlar çok sapling var. Arkadaşlar ya yarısını almadığımız halde bunlar. Ne yarısı, çoğunu. Hepsini alsaydık nasıl olurdu bilemiyorum. Şuraya koyalım. Ve bir sıra daha gitsek mi ki? Kaçlı yapmıştık biz burayı? dört, bir, iki, üç, dört. Şuraya dört olmasa da bir, iki, üç şuraya, üç şuraya, şuraya. Yeter mi ki arkadaşlar ya? Yoksa hepsini dikeyim mi? Hepsi çıkmayacak zaten bunların büyük bir ihtimal. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç, hop. yedi tane kaldı. Şunları da ekelim ya. bir, iki, üç, dört. Hop, yanlış oldu ya. Anlamadım. Çabuk yatmam lazım. Burası yatak odası olsun. Evet arkadaşlar. Sabah görüşürüz. Evet, geldik. Ağaçları dikmeye devam edelim.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde çift ee, şey yapmaya başlayacağım. Çiftçiliğe başlamak istiyorum. Arkadaşlar burası niye böyle gözüküyor şu an? Geldi. Ee, bunu bir önceki bölüm kadar uzatmak istemiyorum. Çünkü çok uzun olmuş. YouTube'a yüklemek çok zaman alıyor bir de. Bunları da yakarız ya. Veyahut da yakmayalım. Hadi dış şuraları ileri dikelim. Bak şimdi geliyor. Aha. Benimle uğraşmayacaktın. Gelsene. Vuramadım. Eski evden malzemeleri alıp gelelim. Ve daha sonra videoyu bitiririz. Arkadaşlar bu bölüm bir şey yapmadık ama bir dahaki bölümde <clears throat> çiftçiliğe başlayacağız. Burada ne varmış? Kömürleri alalım. Demirleri alalım. Zaten büyük bir ihtimal videoyu kapattığım zaman madene inmeyi düşünüyorum. Sıfır furnace yapalım. Bir, iki. Cobblestone bir stack alalım ya. Bunu alalım. Başka ne alalım? Şunları koy.
Şu bu dursun. Bunu al. Bol mail yaparız. Şunu al. Bu dursun. Arkadaşlar ödün, ödün kömürünün tipi daha güzel gözüküyor. Bakar mısınız? Yani. Başka kömürler alalım. Şunu bırak. T N T yok ya. T N T'ye gerek var mı? Evet. Armorlarımızı da giyelim. Neler alacaktık biz? Stickleri alalım. Şunları alalım. Bunları buraya koyalım. Buradan gireriz madene yine. İnşallah bu sefer kaybetmem. Bir dahaki ilk bölüm, ikinci bölümdeki gibi. İlk değil. Arkadaşlar nasıl kaybettim ben? Kayboldum orada. Ee, şunları hemen götürelim hemen. Madene girelim. Ama arkadaşlar evimizin mekanı güzel oldu. Deniz, okyanus falan var. Yani güzel. Bunların hepsi büyüsün. Orman yapacağız. Ee, iki, iki bölüm sonra falan Nether'a gitmeyi düşünüyorum. Burası yatak odası, burası çalışma odası. Ama bak, hata. Hata yakaladım. Sen nasıl bir kapısın? Hı.
Buraya furnace, iki tane, bir tane crafting table. Şuraya iki sandık yeter mi? Şimdilik yeter. Arkadaşlar birkaç bölüm sonra bu sandıklar bize yetmeyecek. Ya biz elimizde bulunsun yine sandık ya. Hemen bone meal yapalım. Bir dahaki bölüme çok lazım olacak. İskeletlerle savaşmaya gidebilirim. O derece. Ee, bunları koyarız. Madene kapısına geldiğim zaman videoyu bitiririz. Ben maden toplarım. İster acı düş maden videosu çeksek mi ki bir kere daha? Yok ya, canını sıkılıyor, evet. Üstümdekileri bırakayım ya. Ölürüz falan, gitmesinler. Ee, hemen dağ evine gidiyoruz. Gece oluyor arkadaşlar. Gel gel. Gel. Gelsene lan. Yürü git lan. Yatalım. Uyuyalım, sabah gidelim. Lan burada hiç bir tane ışık mı var? Yeter. Fazlası zarar. Sabah görüşürüz. Evet. Hemen şimdi madene ineceğiz. Hemen gidelim. Bunlarda bir gelişme var mı? Var. Evet arkadaşlar, büyüyorlar. Büyüyün siz.
Evet. Evimizin şurada olması lazım. Evet, orada. Şu. Şunu alalım. Arkadaşlar, pickaxe'lerimiz nerede bizim? Pickaxe'ler de gitti. Evet. Yeter bunlar ya. İyi günler arkadaşlar. Dördüncü videoda görüşmek üzere.